Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla karşınızdayız. Yapay zeka ile bu defa Kıvanç Tatlıtuğ'un kovboy stilinde yeni bir fotoğrafını paylaşım ediyoruz. Sizler de videomu beğendiyseniz devamlı böyle videolar için kanalı takip etmeyi unutmayın. Her zaman yeni görüntüler olunca ilk önce sizlerle paylaşacağız. Bunun için kanalı takipte kalıp bildirim tuşuna basmanız yeterli. Şimdilik hoşçakalın.